Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, gene osuruk yarışmasıyla devam ediyoruz arkadaşlar. E, bu arada arkadaşlar e, bin abone olana kadar e, video gelmeyecek. bin abone olduğumuzda bin abone kutlaması yapacağız arkadaşlar. E, bin abone olana kadar yani video gelmeyecek, haberiniz olsun. E, o zaman arkadaşlar e, başlayalım. E, arkadaşlar e, şimdi dört tane yarışmacımız vardı. Abone olmayı unutmayın. Like de atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu video yüz elli like gelirse ee, eğer bin abone olsak da bu video yüz elli like gelirse gene gelmeyecek arkadaşlar. yüz elli like olunca gelecek. O zaman arkadaşlar başlayalım. Ee, dört tane işte arkadaşımız var. Bunlar önceki turu geçmişti. Diğerleri e, mefta almıştı arkadaşlar. E, bu arada ben modlarımı sildim. Haberiniz olsun arkadaşlar. Neyse. E, şimdi e, bu sefer daha zor olacak arkadaşlar. Ee, bana osu, osurduklarında e, bu şeye gel, gelip bana çarpması lazım arkadaşlar. E, yoksa elenecek. O zaman arkadaşlar başlayalım. Hadi bakalım. Tomato gel bakalım. Zaten bu arkadaşlar devirmişti. Ondan dolayı e, gene basit olabilir arkadaşlar. Hadi. Evet tomato hadi bakalım osur. Hazırlanıyorum. Ben, ben niye bebek gibi konuşuyorum ya? Hazırlanıyorum. Hop hop. Hop. Aa, e ben biraz uzak oldum ama burada ol olacağım. Ama zaten burada olsam bile bana değmeyecekti. O zaman hayır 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 hayır. Evet bu sefer bugün arkadaşlar, bugünkü videomuzda demiştim ben size ikinci bölümde şey yapacağım diye. E, bu, bu sefer buraya yatıyoruz arkadaşlar. Evet. Çok güzel. <laughs> Neyse. Evet e, bunu kıyayım arkadaşlar. Kıydık. Şimdi bir tane daha koyuyorum. Hoppa. Evet arkadaşlar. Şimdi sırada kaktüsümüz var. Kaktüs, kendine güveniyor musun? Evet güveniyorum. Hadi bakalım o zaman o suy. Hadi bakalım bismillah. Oh. üç, iki, bir. Hop. Hadi devrede bir dakika bir dakika pardon. Hop, şunu frizlersek çok daha iyi olur. üç, iki, bir. Bir daha bak şuradan durayım sonra şimdi olsun. Allah aha bana değdi bana değdi bana değdi. Çal, tamamdır. Sen geçtin, sen şuraya geçebilirsin. İnşallah iki tane yarışmacı kal kalır da onlar arasından. Ee, iki kişi versus atar osuruk, osuruk yarışmasında. Ee, sonraki bölümde işte e, final V S'si olacak. Ee, şimdi iki kişi kaydı. Hadi bakalım. Video iki buçuk üç dakika olmuş ama neyse. Evet hadi bakalım. Şimdi bunun arasından corn mu yoksa melon mu finale çıkacak? Çok çok heyecanlı. Şimdi ben de bunu koyayım bu arada. Hoppacık. Evet koyduk. Tamam. Şimdi sen dönebilirsin. Koy. Hadi. Osuy. üç, iki, bir.
Dorime Iyakasefesi soribe geliyor. Ofifes Nudifes ses ses Sword. Aa, bana değdi, silahıma değdi sayılır mı kardeşim? Hayır, sen demiştin ya kendime değecek diye. Hayır, lütfen yapmayın. <laughs> Lütfen yapmayın. Lütfen, lütfen öldürmeyin beni, lütfen öldürmeyin. Tamam dur. Melon da baksın, eğer Melon da yapamazsa seni öldürmeyeceğiz. Tekrar e, bir kere daha şey yapacağız. Heh, oh be, tamam. Sen orada kal ama ölebilirsin, haberin olsun. Hadi bakalım Melon. Nasılsın Melon? Hazır mısın Melon? Hazırım. Çok korkuyorum. İnşallah yapabilirim ya. Bu arada ikinci iki, iki, iki kere yapacağız demiştik ya. Eğer ikinci de yapamaz, yapamazsa da ikiniz de öleceksiniz ve kaktüs birinci olacak. <laughs> Oo, inşallah yapamazsın Melon, inşallah. Daha bir tur daha var. Sen dur bakalım. Neyse zaten yap, yapsam da yapamazsam da şey olur. Ama yaparsan direkt final çıkmış oluyorsun. Yapamazsan ikinci tur. He, tamam o zaman yapıyorum. Bismillah. üç, iki, bir. Dikkat et, ayak kıyma. Tamam lan, kıymayacağız. Do, re, mi, se, fi, sa, fa, sa, tu, tay. Na, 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 na. Hayır. Lütfen ucu değsin. Du, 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 du. Hayır. İnşallah değil. Çok ucu ucuna. Dım dım tş, dım dım tş, dım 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 tş. Arkadaşlar sizce değer mi yoksa değmez mi? Hayır, değmedi galiba. <laughs> Evet değmedi, silahıma değdi bu sefer gene. Ya hayır. Oley be, ikinci şansım daha var ya. Yes. Oley oley, İnşallah bu turda kaybederler de ben birinci olurum direkt. <laughs> Hadi bakalım. Dön dön dön, hadi bakalım, dön dön dön. Dön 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 dön. Evet, şimdi bardaklarımız gelsin. Şimdi ise çok daha garip bir şeyimiz var. Osurduk galiba. Osurduk.
Evet, şimdi Kon, sende, sende sıra. Ee, bu arada bunda elirsin direkt ölüyorsun. Haberin olsun, yani ikinci tur yok. Hadi bakalım. Ama yine de e, e, senin takip, takipçilerin yap yani neyse arkadaşlar biz bir şey yapacağız. Hadi bakalım, hazır mısın? Hadi inşallah olmasın, inşallah olmasın. Hazırım hazırım. üç. Bunu ikisini de devirmen lazım. Benim illa yüzüme gelecek zorunda değil bu arada. Heh, tamam. üç, iki, bir. Hadi olsun bakalım. Uuu, çabuk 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 çabuk. Ah, kafam çarptı. Ah. Hop. Dıdım dın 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 dın. Birisini devirsen ne oluyor? Dınk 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 dınk. Ha, ne oluyor? Dur lan, dönmem lazım. Ha, hadi hadi hadi. Değme sakın, vallahi öldürürüm seni. Silahım var bak elimde. Dınk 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 dınk. Hadi değiliyor. Dınk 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 dınk. Bir saat sonra. Dınk dınk. Hadi! Hayır! Hayır, durma orada. Orada durma. Hayır. Dınk. Hayır durma. Hayır. Ölmek zorundasın. Aa, Aduke. Devrildi işte, hatta yüzüne bile çarptıracağım. Oo, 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 dış, aa, dış, aa. Hey, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun bakayım burada? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Güvenlik, sakin ol. Güvenlik, güvenlik. Tamam. Güvenlik, sakin ol. Sakin ol güvenlik. Hayır. Aduke. Alın lan bunu. Kırma onu, kırma. Ne yapıyorsun? Öldürmek zorunda kalacağım. Mer, bu mermi çok acıtıyor. Blender'a girsen direkt ölürsün. <laughs> Tamam tamam tamam. Tabataya da bak bakalım yaşıyor mu? Tamam, bakarım bakarım. Haber veririm. Ama inşallah yaşayabilirim ya. Dım dım tış dım dım tış. Dur lan, acaba şu köşeye atlasam ölmem aslında, evet. Aa dur lan. Dur, benim cebimde tahta parçası var. Evet, bu cebimden çıktı. <laughs> Şimdi bununla beraber atlarsam bir şey olmaz. Aa, bunu tutturmam lazım. Aa, ayağım kırıldı. Hayır. Hayır, hayır. Aa, aa, tutamıyorum. Girip gir, gir, gireyim şöyle. Hayır. Hayır. Zıpla. Hayır. Niye oraya gidiyorsun? Ah, çıkmam lazım.
Evet, şimdi Melon sıra sende. Şimdi hadi be, hadi be, inşallah inşallah olur da ben direkt birinci olurum ya. Hadi be, hadi be. Melon hadi bakalım. Koyuyorum ben bunları. Devirirsen devirirsen finale çıkıyorsun. Hadi bakalım. Eğer devirmezsen ölüyorsun ve kaktüs birinci oluyor. Hadi bakalım. Osuracağım. Üç. Dım dım tış dım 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 tış. İki. Dım tış tış dım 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 tış. Bir. Dım tış dım dım dım. Sıfır. Kapı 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 osurdum. Aa, aa, Dorime. Dunk dunk dunk. Do S F S F sol S. Dunk dunk dunk. İki saat sonra. Dunk dunk. Hadi hadi dunk. Uuu, dunk. Hayır ya hayır. Ee, ee, ee. Oley, finaldeyim, finaldeyim. Seninle kapışacağım. İşim bitecek lan, işim bitecek. Ah, ah, hoppa. Ben daha güçlüyüm. Ben direkt birinci turda bitirdim. Yani gitti ya. Pıt ya. Uf. O zaman <laughs> evet, final yarışmacımız belli oldu. Oley. Silahım, silahım nerede? Silahım nerede? Silahım burada. Öldüreceğim onu. Onu öldüreceğim. Hayır düşme. Silahı düzgün tutayım da. Öleceğim. Allah. Hayır. Öldüreceğim lan hepinizi. Oo, Duke silahlarınızı bırakın. Hayır, hayır. Aa, öldüreceğim. Bu silah sende nasıl? Sen nasıl ölmedin? Sen nasıl ölmedin? Teslim ol, sana sıkacağım. Teslim ol, çabuk, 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 çabuk. Çabuk teslim ol, çabuk teslim ol. Güvenlik bir şey yapsana. Güvenlik bir şey yapsana. Yapamayacağım komutanım bana hareket etti bana sıkan ki bana yapacağım bir şey yok. Ben bu yarışmayı kurtarmam lazım. Çok korkuyorum, çok korkuyorum. Dun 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 dun. Puh. Uh. Ne yapıyorsun sen, öldüreceğim zaten direkt seni. Ultra sura. Bu ne? Dunk. Dunk. Dunk.
Aa! Sıkın! Çabuk güvenlik sık onu! Aduke! Hayır, hayır, hayır. Oley! İşte ultra osuruk sayesinde alkış sana, alkış sana. Oley! Ohoho! Yok ettik onu. Tamam şimdi de atalım bunu. Hı. Şöyle çekelim, atalım. Hadi bakalım. <laughs> Eh, ana, çok garip olaylar yaşandı ya. Ee, neyse o zaman. Oh, kahraman oğlum, kar, aa, kaktüs ne yapıyorsun? Ne? Korkuyorum, korkuyorum. Merak etme, korna öldü benim sayemde. Senin sayende ama ben korktum. Benim ee, klostrofobim var. Ne alaka lan klostrofobi? Canım öyle istiyor. <laughs> Korktum, kork. Aa, panik atağım var benim ondan. Ee, aynen aynen, kesin kesin. <laughs> Ve e, Melon sayesinde hem bu sıkıntılardan korunmuş olduk. Ee, iyi ki yanımızda güvenlik var. Güvenlik olması çünkü e, bu silah sadece gösteriş amaçlı. Bunda mermi yok. Çık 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 çık. Sadece güvenlikte var. Evet. <laughs> Neyse bunu atabiliriz yani. Frank. <laughs> Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sen de konuşsana kardeşim. Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ee, o ay, o, izlediğiniz için teşekkürler. Ee, diğer bölümde de bu ikisi kapışacak. O, osuyacak bakalım. Ama kapışma ne tür olacak? Büyük ihtimalle çok zor bir kapışma olacak. Biz düşündük bile ne yapacağımızı. Ee, o zaman e, bin abone olduğumuzda görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar osurdum ben. Hep ben osuruyorum.